Tamam otur iki dakika şöyle.
Bu ne be?
Yine bakalım.
Bilal Hoca candır.
Bilal Hoca merhamet doludur.
Bilal Hoca büyük küçük ayırt etmez.
Bilal Hoca adaletten asla şaşmaz.
Bilal Hoca kendisi üzgün olsa bile hep bizi güldürmeye çalışır.
Bilal Hoca adamdır.
Bilal Hoca bizim arkamızda her zaman gizli bir kahramandır.
Bilal Hoca kendi derdinden çok bizim derdimize dertlenir.
Bilal Hoca tam bir dava adamıdır.
Bilal Hoca bizim için bir babadır.
Bilal Hoca iyi ki bizim hocamız.
Ya kötü oldu ha. <laughs> Bu da bana şok oldu.
Ya böyle olur işte Bilal Bey.
Acayip.
Hadi bakalım.
Biz sürpriz yaptık.
Hadi aşağı bin bakalım.
Aa, ne bileyim bir değişik.
Evet.
Evet. Bunu hatıranı seviyorsunuz. Oğlum bu nereden çıktı? <laughs> Oğlum bunu niye yapıyorsunuz lan? Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten hiç beklemiyordum yani. Çok teşekkür ediyorum.
İşte sürpriz böyle yapılır.
Bir hoca değil de daha çok baba oldunuz bize. Teşekkür ederiz her şey için. Artık biz gidiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Yani çok incesiniz, çok hiç de beklemiyordum oğlum hiç. Neyse hadi gelin size bir çay ısmarlayayım. Hadi Osman hocam gel bir çay içelim. Görse yerim de. Oğlum ben insanların vefasızlığına alışkınım. Lan siz nereden çıkardınız?
Hocam biz o kadar şey görmüşüz ama bunu yapmana gidemezdik.
Aynen hocam.
Hadi bakalım. Bu da Bilal Hoca'nın size sürprizi. Hadi bakalım.
Oğlum ben bunu aldım.
Evet.
Bir fotoğraf çektireyim mi ya şuradan?
Tabii.
Beyler siz geçin bu tarafa da biz bir fotoğraf çektirelim.
Evet, gel, hadi.
Hadi Müslüm
Hadi Müslüm Baba'ya da açalım. Evet gel on ikide. on iki gel. Yanaş. Evet. Bir de tek çekelim hocam. Bana doğru gel, bana bana. Bana doğru gel biraz abi. Dur. Bana doğru gel biraz dur. Bak.